Şimdi tabii biliyorsunuz Libya'da e, Birleşmiş Milletler tarafından tanınan meşru bir hükümet var ve bu hükümete yönelik bir darbe girişimi e, vardı ve e, yine Libya dışındaki Birleşik Arap Emirlikleri gibi, Suudi Arabistan gibi, Fransa gibi ülkeler tarafından desteklenen bu darbeci General Hafter de ülkeyi ele geçirmeye çalışıyordu. Bu Libya'nın daveti üzerine Türkiye e, Libya'ya e, askeri olarak destek vermeye başladı ve Türkiye destek verdikten sonra bir anda sahadaki resim değişti. E, şu anda e, çok ciddi olarak eli güçlenmiş durumda Libya'daki meşru hükümetin ve artık e, özellikle Trablus'taki e, akut güvenlik e, tehdidi ortadan kalkmış durumda. Güvenlik e, efendim söyleyeyim sağlanmış durumda. E, Sirte civarında şu anda e, işte e, meşru hükümetin güçlerinin ilerlemesi devam ediyor. Dolayısıyla artık bundan sonra ikinci bir kademeye geçilmesi, özellikle e, Libya'daki meşru hükümetin kontrol ettiği bölgelerin altyapısının tekrar inşa edilmesi, efendim güvenliğin tam manasıyla sağlanması gibi konularda e, e, adımlar atılması gerekiyordu. Burada da tabii Türkiye ciddi olarak destek vermeye devam edecek oradaki meşru hükümete. E, burada tabii iç savaş sonucunda çok ciddi zarar görmüş durumda Libya. E, birçok altyapı, e, efendime söyleyeyim, e, e, zarar görmüş durumda. Altyapı tesisatı zarar görmüş durumda. Bunlar tamir edilecek, yenileri inşa edilecek. E, binlerce, on binlerce ev yıkılmış durumda. Dolayısıyla işin bir bu tarafı var. Diğer tarafta tabii e, mevcut e, statükonun sürdürülmesi mümkün değil. Dolayısıyla Libya'da bir çözüme ulaşılması gerekiyor. Bu çözüme ulaşılması için de yine diplomatik çabaların ve tabii ki de bir taraftan da askeri olarak sahadaki varlığın devam ettirilmesi gerekiyor. Bu noktada da Türkiye'nin özellikle Libya'da iki askeri üs e, kuracağı ile ilgili e, çeşitli haberler var. Bunlardan birisi Vatia'da bir hava üssü kurulacağı ve yine denizde de bir deniz üssü kurulacağı. Bu tabii çok önemli bir gelişme. Bakın Türkiye, Katar'da da biliyorsunuz Katar'a yönelik de bir abluka gerçekleştirilmişti ve Katar'da da askeri varlığını göstererek de Katar'daki ablukayı kırmıştı. Dolayısıyla Türkiye şunu da gösteriyor aynı zamanda bölgedeki müttefiklerine: ihtiyaç duyulduğu zaman Türkiye müttefiklerinin yanında hem ekonomik olarak hem askeri olarak, efendime söyleyeyim sağlık alanında da eğer mesela Covid krizinde de gördük, e, sağlık, e, medikal e, malzemeler konusunda yardımlar göndererek de Türkiye ciddi bir müttefik ve Türkiye verdiği sözleri yerine getiren bir müttefik olduğunu da bütün dünyaya gösteriyor. Bu açıdan baktığınız zaman Libya'daki Türkiye'nin kazanımı gerçekten çok büyük. Özellikle Doğu Akdeniz'deki haklarımızın sağlama alınması açısından baktığınız zaman imzaladığımız anlaşma, Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması Libya ile bizim elimizi gerçekten Doğu Akdeniz'de çok güçlendirdi ve bir anda bütün masayı ters yüz etti. Türkiye'ye karşı komplo kuran, efendime söyleyeyim, Birleşik Arap Emirlikleri ve onun arkasındaki güçler. Tabii ki Birleşik Arap Emirlikleri kendi başına bir aktör olarak görmüyorum ben. Onu destekleyen ve Türkiye'ye karşı öne süren güçler var. Bunlara karşı Türkiye sahada attığı adımlarla bayrak göstererek, Doğu Akdeniz'de donanmasını çıkararak çok ciddi olarak gücünü ortaya koymuş durumda. Dolayısıyla şu anki Libya'da ikinci bir merhaleye geçtiğimizi düşünüyorum. Özellikle geçtiğimiz sene ciddi bir güvenlik problemi vardı. Trablus'un düşmesi tehlikesi vardı. Hafter güçleri Trablus'un dış mahallelerine kadar, hatta bazı bölgeler içerilere kadar girmişlerdi.
Evet.
Artık Trablus'un kurtarıldığını, Libya'nın önemli bir bölgesinin kurtarıldığını görüyoruz. Bundan sonra ikinci bir merhaleye geçildiğinin ben işaretlerini görüyorum açıkçası bu ziyaretle.
İkinci